Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Rabbim hepinizin gününü aydınlık eylesin. Bugün Cuma, Cuma günü birbirimize dua edelim. Cuma günü daha cömert olalım. Cuma günü biraz daha güler yüzlü olalım. En azından Allah'ın rahmetinin tecelli ettiği bir gün. Aslında bütün günler Allah'ın rahmeti tecelli eder ama bazı zamanlarda, bazı mekanlarda özellikler vardır. Nasıl Kudüs-ü Şerif, Kudüs, nasıl Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere bizim için kutsal şehirler ise, önemli mekanlar ise ve nasıl Leyle-i Kadir bizim için özel bir gece ise, Kadir Gecesi, işte Cuma günü de böyle Müslümanlar için bir bayram havasında kutlanması gereken bir gündür. Daha çok birbirine muştular sunan, sevgi aşılayan bir anlayış içerisinde, bir beklenti içinde Cuma gününü karşılamak durumundayız. Efendim, isterseniz bugün Hazreti Peygamber'in bir duasıyla bugün başlayalım programımıza ve sevgili Peygamberimizin bize öğrettiği o güzel dualarla kalbimizi şöyle bir yoklayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah kalkınca, sabahleyin uykusundan, yatağından kalkınca şöyle dua ederdi. Derdi ki, bizi öldükten sonra dirilten Allah'a hamd ederim. Öldükten sonra dirilmek, yani gerçek manada dirilmek Allah'ın huzurunda olacaktır. Bir manevi diriliş vardır, bir de maddi diriliş vardır. İşte maddi diriliş ve manevi diriliş ikisini beraber. Manevi diriliş bizim kendi elimizde. Dünya hayatında eğer temiz yaşarsak, Müslümanca istikameti yaşarsak öyle. Maddi dirilişi ise Yüce Allah kendi tasarrufuyla yapacaktır. Ve bana ruhumu geri veren, vücudumu afiyete kılan ve kendisine zikretmeme müsaade eden Allah'a hamdolsun. Evet arkadaşlar, bir daha baştan verelim, en azından beraber okuyalım. Duamızı bu sevgili Peygamberimizin sabahleyin uyandığında, yatağından kalktığında okumuş olduğu bir duadır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Biz de bu duamızı, sevgili Peygamberin okumuş olduğu bu duayı kendi aramızda, kendi kendimize okuyalım. Böylece manevi bir güçle güne başlamış olalım. Bizi öldürdükten sonra dirilten. Şimdi hocam biz dirilmedik ki daha dünya hayatında diyenleriniz var şu anda. Efendim uyku bir ölüm halidir.
Uyanma bir dirilme halidir. Uykudaki insanla ölü insan birbirine çok benziyor. Değil mi? Sadece kalp atışını izliyorsunuz. Ama sessizce uzanıyor. İşte uyku ölümün kardeşidir. Aslında haşrın ve neşrin, yani öldükten sonra dirilmenin bir numunesidir uyku hali. Bize bunu gösteriyor Cenab-ı Allah ki ibret alalım diye. Hani dirilme nasıl olacak? İşte uykudan uyananın uyandığı gibi olacak. Aynen böyle olacak. Nasıl kışın ağaçlar sararıyor, otlar bitiyor, yazın yeniden baharda çıkıyorsa, işte ahiretin bir numunesidir, bir örneğidir bu. Bu dua bunu anlatıyor. Bizi öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun. Ölümden sonra dirilmek, yani gerçek dirilmek, gerçek ölüm ve dirilmek Allah'ın huzurunda olacak. Onun kontrolü altında. Bana ruhumu geri veren, uykudan sonra ruhumu geri veren veya öldükten sonra mahşerde ruhumu bana geri veren, vücuduma afiyet kılan, vücuduma afiyette eyleyen, sağlıklı eyleyen ve kendisini zikretmeye müsaade eden Allah'a hamdolsun. Hocam ben zikrederim, Allah'ın müsaadesine gerek var mı? Tabii ki var. Yani sen eğer zikri Allah'a anmayı hak etmezsen, Allah'a yönelmezsen, Cenab-ı Allah da senin kalbini açmazsa nasıl başaracaksın bunu? Bazı insanlar var ki siz bin defa ona Allah'ı an, namazı kıl, şunu oku diyorsunuz ama faydası yok. Çünkü kalbi kararmış. Kalbi kararan kişiye hiç kimsenin yapabileceği bir şey yoktur. Önemli olan Allah kalbimizi mühürlü kılmasın. Mühürlü kalpler beladır gerçekten. Evet, bu duamızı okuduk. Bir de Yüce Allah'ın sevgili Peygamberimize öğrettiği bir dua var. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bu aynı zamanda Tövbe suresinin 129. Ayeti kerimesine de, ayeti kerimesinin de maali olmuş oluyor. Hem metni hem maali. Hasbiyallah, hasbi duası diyorsunuz, siz öyle diyorsunuz. Aslında hasbiye ne demek? Bana yeter. Yeter duası, bana yeter duası diyorsunuz. Halkımız kendi arasında bazı dualara böyle isimler <laughs> öngörüyor. Yani halkın öngördüğü şey doğru şeydir yani. Halk boşu boşuna ittifak etmez bir konuda. Cumhur, halk bir konuda eğer birleşiyorsa bir doğruluk payı var onun mutlaka. Hasbiyallah, Allah bana yeter. La ilahe, hiçbir yaratıcı yok. İllahu, illa Allah vardır. Sadece Allah vardır. Yani yaratan sadece Allah'tır. Aleyhi tevekkeltu, Allah'a tevekkül ettim, güvendim, dayandım, sığındım. Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. O yani Allah yüce arşın sahibidir. Şerefli arşın sahibidir.